Merhaba arkadaşlar. <coughs> Akinator 2 oynayacağız bugün sizlerle. Akinator 2. bölümü oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Akinator'a ilk soracağımız şey bir çizgi film karakteri olsun, Sünger Bob olsun. Yani gerçek hayatta yok, hayır. Tamam. Hayır, sen de değil. Ben miyim deseydi zaten. Hayır. Evet. Sünger bir hayvan mı? Hayır. Sünger Bob. Ben onu çok hatırlamıyorum arkadaşlar. Hayır. Yok. İnsan mı? Hayır. Yani filmde insan değil. Hayır, sana değil. Evet. Adında B harfi geçiyor ve Sünger Bob. Yani tatlı ama bana göre tatlıydı. Evet. Bu Darwin de değil. Bob yok. Bu Darwin diyecekti önce de. Bunları. Düşünsün bakalım, bekleyelim, bu muymuş? Evet, Sünger Bob Kara Pantolon. Doğru bildi. Arkadaşlar bu sefer de bir ünlümüzün daha söyleyeceğiz. Bu sefer yeni bir PewDiePie diye bir kanal var. PewDiePie'yi soracağız. Bakalım bilebilecek. Gerçek mi? Şimdi arkadaşlar neydi? Evet, gerçek. Soracağımız bir dakika. Evet. Şimdi ya da biz Robin bir onu soracağız. Robin Van Persie. Evet, gerçek. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin mi? Robin Van Persie bilmiyorum. Belki Türk değildir Robin Van Persie.
Yani bu soruyu biliyorum. Ben Robin Van Persie sanmıyorum ama ben yine de bilmiyorum diyeyim. Robin Van Persie bilmiyorum. Evet, sporcu. Sporcu mu? Evet. Hayır. Hayır. Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Hayır. Beşiktaş'ta oynadı, hayır. Fenerbahçe'si oynadı, Fenerbahçe'de oynuyor. Çocuğu var mı? Hani büyük ihtimalle bilmiyorum yani, belki büyük ihtimalle vardır ama yine de biz bilmiyoruz diyelim. Robin Van Persie, evet. Var. Sihirbaz veya cadı mı? Hayır. Dört harfli? Hayır. Handbalda mı oynadı? Hayır. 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 Bilmiyorum. Arkadaşlar yani bu ne yani? Ben bunu sinir oldum bu adama. Bunu da bilmiyorum. Oha! Olacak. Robin Van Persie. Buldu lan. Aferin lan, Robin Van Persie de oldu. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.